Baskanprofil.com Türkiye'deki belediye başkanlarının projeleri, çözümleri, etkinlikleri dikkate alınarak profillendiği bir platformdur. Doğamızda belirlenmiş hiçbir bölge diğer bölgelerden bağımsız değerlendirilemez. Dünyamız bir bütün şeklinde ilerleyişine devam eder. Bir bölgede yaşanan afet bütün dünyayı olumsuz etkileyebileceği gibi yine bir bölgedeki çözüm ve farkındalık bütün dünyayı olumlu etkileyebilir. Bu nedenle evrensel sorunlara getirilen yerel çözümler hepimiz için çok önemli. Seçildikleri bölgede sürdürülebilir bir yaşam için çalışan belediye başkanlarının hizmetleri, faaliyetleri, projeleri, iyi uygulamaları, toplumsal sorunlarla mücadeleleri ve 2030 Birleşmiş Milletler Sürdürülebilirlik Amaçları yönündeki çalışmaları hakkında bilgi edinebileceğiniz baskanprofil.com yayında. Baskanprofil.com, belediye başkanlarının ürettikleri projeleri kültür sanat, kadın, eğitim, çevre, doğa, 65 yaş üstü, afet yönetimi, engelsiz yaşam, çocuk, sosyal yardımlaşma, Avrupa Birliği, cinsiyet eşitliği, hayvan, öğrenci, turizm, istihdam, spor, sağlık, teknoloji başlıkları altında kategorize eder. Bu kategorilerde proje üreten başkanlar ilgili proje kartında en çok proje sayısından en aza doğru sıralanır. Başkanın projesi 17 Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir amaçlarından biriyle örtüşüyorsa, başkanın profilinde ilgili sürdürülebilir rozeti yer alır. Baskanprofil.com.